Merhabalar arkadaşlar. Bugün size ombre yenileme göstereceğim. Ee, hep söylüyorum, her e, müşteri ayrı bir konu diye. Bu ombre yenilemenin tehlikeli yanı ne? Daha önce siyah varmış. Ee, onu açmaya çalışmışlar birkaç kere e, şeyle. E, bu sefer e, renk eminim o zaman çok kötü değildir. Ama saçta çok küçük küçük kırılmalar var. Onları göstereceğim size. Müşterimi de uyardım bu konuda. Mutlaka dedim, siz düzleştirici kullanıyorsunuz dedim. O da e, kullanıyorum dedi. Düzleştirici kullanıyorsanız arkadaşlar, yaptırdığınız kimyasallarda açma işlemlerinde saçlarınızın kopma ihtimali çok yüksek. Çünkü bunu yaptırmasanız bile saçlarınız koptuğuna göre, çünkü saçı parçalıyor. Bakın özellikle dağıtıyorum o kopmuş yerleri siz görün diye. Hemen çıkıyor uçlar ortaya. Bu saç tabii ki burada değildir. Mutlaka aşağıya kadardı ama ne yapıyorsunuz bilmem kaç yüz watın arasında pres diyorsunuz. Sürekli sürekli sürekli, yani onu ben hep söylüyorum. Şu kolunuza bile yapsanız bir süre sonra kolunuz yani erir, yanar gider. Ki saç yine iyi dayanıyor. Yani e, şimdi mümkün olduğunca bunları koruyarak biraz daha diplere yaklaşarak ombremizi yenileyeceğiz. Şöyle göstereyim. Ne yapacağız? E, şeyimizi çok yüksek tutmayacağız. E, oksidanımızı çok yüksek tutmayacağız. Krepe yaptığımızda mutlaka bu kısımları biraz daha ayrıştıracağız. Sarılara ilk etapta sürmeyeceğiz. E, bu tür inceliklere dikkat ederek yapacağız. E, açıcım arkadaşlar X Pro Harmony mavi ile e, otuz volümle hazırlıyorum. E, X Pro Harmony H'a göre biraz daha yavaş gidiyor ve koruyucu şeyler var içinde, yağlar vesaire. Onun için e, yıpranık saçlarda özellikle tercih ediyorum. E, çok hızlı gidip e, yıpranmış saçı bile zarar vermiyor, öyle diyeyim yani. Bugün bununla çalışacağım. Şimdi paketlemeye başladım arkadaşlar. E, dibe biraz yakın yapıyorum. E, ince ince alıyorum ki temiz ve güzel açılsın. Şimdi altlarda çok sarılara denk gelmiyoruz ilk birkaç sırada. Ama yukarı çıktıkça sarılara denk geleceğiz. O zaman e, ayrıştırma yapmaya başlayacağız. Özellikle e, açıcıyı sürerken de şu şekilde yuvarlayın arkadaşlar. Saçın her yerine eşit gelsin. Direkt üste sürerseniz altlar koyu kalır. E, üst güzel e, platin sarıyı görürsünüz. Altta kahve gibi lekeler kalır. Güzel olmaz. Şöyle şöyle özellikle yedirin. Sağ sol. E, burada da arkadaşlar krepe yaptığınız o çiteşik noktaya asla açıcı getirmeyin. Bu sefer açtığınızda kirli bir bölge oluşur orada.
Şurayı da krepe yapayım. Şimdi krepemi de göstereyim. Saçı ben böyle biraz küçük parçalarla krepe yapıyorum. Daha doğal geçişler, daha güzel şeyler çıkıyor arkadaşlar. Mesela böyle ince ince yaptığınızda diplerde o bazılarınız diyor ki diplerimiz turuncu kalıyor. O turunculuğu yaşamazsınız. Turunculuk bir de neden kalır? Açıcınız güçlü değildir, yeterli değildir. Ee, saçı açamaz o nokta daha kalın olduğu için. Ee, orada turunculuk kalır, yani sizi zorlar. Paketimin altına da biraz sürüyorum. Ayırdığım saçı alıyorum. Şuraları değmiyorsunuz arkadaşlar. Bazıları diyor ki hocam yapıyorum ama bir orada bir kirlilik oluyor. İşte o yüzden oluyor. Şurada ayırdığınız saçlara sürdüğünüz için oluyor. Taradığınızda ne oluyor? Bunlar ortasından kenarından lekeler olmuş oluyor. Bu şekilde yuvarlaya yuvarlaya güzelce. Dediğim gibi yukarı çıktıkça bu uçlarda sarılıklar geldikçe o sarılıkları hafif hafif şöyle dışarıda bırakacağız yanmasın diye. Açıcı çok önemli. Açıcınız iyi değilse hep söylüyorum çamaşır suyu gibi. Saçı parçalamaya başlar. Üstelik bu saç hem daha önce çok zorlanmış hem de düzleştirici kullanılmış. Düzleştirici çok önemli arkadaşlar. Saçı parçalanmasında müşteri bilmez. Saçı doğaldır, gelir. Siz doğal saç diye rahat çalışırsınız. Ama düzleştirici onun zeminini parçalanmaya hazır hale getirmiştir. Saç sizde parçalanır ve suçlu siz olursunuz. Düzleştiriciye çok dikkat edin. Bu şekilde bütün saçı tertemiz paketliyoruz şimdi. Şimdi arkadaşlar saçımızı açtım. Şöyle paketleri aldım. Hala şurada hafif bir e, koyuluklar var. Onlar da büyük ihtimalle daha önceki siyahlardan olanlar ama cila ile onları zaten e, yok edeceğiz. Zorlarsak eğer saç artık hamurlaşıp ezilmeye başlar. O yüzden e, şimdi gördüğünüz gibi her yer eşit oranda açıldı. Saçımızı güzelce yıkıyoruz ve cilasını yapıyoruz. Şu paketimizi de alayım. Yani bu saçı açıkçası biraz beni korkutmuştu. Çok kopukları ve parçalanmış saçları olduğu için ama gayet güzel gitti. Yavaş gittik ve güzel gittik. Güzel oldu. Şimdi ciladan sonra asıl rengi göreceksiniz. Şimdi cilamızı hazırlayacağım arkadaşlar. Ee, arkadaşımız küllü tonlarda istedi. dokuz nokta bir düşünüyorum. Ee, ana tondan on nokta sıfır biraz atacağım. Sonra e, on nokta ikiden hafif atacağım. Bir de e, şey düşünüyorum arkadaşlar. E, tonerlardan e, silver ya da pearl atabilirim.
Evet arkadaşlar, işlemimizin sonuna geldik. Şöyle biraz e, küllü ağırlıklı cila yaptık. E, aralarda hafif sarımtırak saçlar var. Bunlar neden diye sorarsanız e, daha önce eski bir ombre vardı. Ne yaptık? Onu sıyırdık. Sıyırdığımız zaman e, bizim açtığımız yerler temiz, güzel, hepsini açtık. Fakat taradığımızda ne oldu? O koyu sarılar geri geldi. O yüzden böyle hafif bir ton farkı oldu. Zaten küllü saçta çok tutunan bir boya olmadığı için bir iki yıkama sonra ikisi de dengelenecek, daha güzel bir renk olacak. Yani bunun başka türlü bir çaresi yoktu. Boyayıp yapsaydık zaten parçalanmış bir saç, tekrar kapatıp tekrar açmaya çalışsaydık bu sefer saç daha çok yorulup büyük ihtimalle kopmalar olacaktı. Saçımızda sıfır hasarla bu kadar kopuk, e, düzleştiriciyle parçalanmış bir saçı tertemiz çıkardık. Şöyle göstereyim. Şuradan da göstereyim dur kızım. Gördüğünüz gibi, dediğim gibi buradaki hafif aradaki sarılarda daha önceki ombrenin sıyrılıp geri gelmiş hali. O da bir iki yıkama sonra bunların griliği de hafif azalınca daha güzel, daha uyumlu bir renk olacak.